Kendim çalıp kendim oynayacağım yeni videodan selamlar. Shift Chat'tesiniz. Şu an sabahın körü, tam anlamıyla yedi buçuk yollardayız. Abim de yok, ilk defa tek çekiyor olacağım arabanın içinde. O yüzden beni yönlendirebilecek biri yok şu anda arabayı sürerken. Ama aslında bir görevimiz var. Arabanın tamponunu boya koruma filmi kaplatmaya götürüyorum. Ve yine Belçika'ya gidiyoruz. Bizim videoları izleyenler diyecek ki sürekli Belçika'ya gidiyorsunuz. Arabayla ilgili çoğu şey orada daha uygun fiyatı oluyor. Modifiyeyi de seviyor Belçikalılar. Genelde bakarsanız Belçikalı arabalar hep modifiyeli oluyor. Boya koruma filmi yaptırma ihtiyacım oldu ön tampona. Onun için bir yer buldum. Oraya doğru gidiyoruz. Böyle iki bölüm üst üste araba bakımı gibi olan videolar çektim. Bunun öncesinde de bir oto yıkama çektim aslında. Biraz izledim. Görüntünün açısı çok iyi değil ama birazcık kesip biçersem oturtabileceğim gibi duruyordu. Eğer öyle olursa önce onu sonra bunu izlemiş olacaksınız. İkisi arka arkaya iki gün ama işte kesmesi biçmesi birazcık zaman alabiliyor. Tek kişi olunca kameraları da böyle kurmayı bir deneyeyim dedim. Çünkü arabanın yarısı boş. Hani o kısmı göstermek çok mantıklı olmayacaktı. Bir de bir tık daha kadrana yakın bir şekilde konumlandırmış oldum. Bakalım nasıl olacak. Evet, randevumuz sekizde. Dün de biraz konuştum. Tam sekizde gelirsen iyi olur. Öğleden sonra başka bir yere gitmem gerekiyor falan dedi Kevin kardeşimiz. Çekim yapmak için de izin aldım. Orada da işlem yapılırken çekimi yapabileceğim. Video çekerken ben burayı nasıl seçtim? Boya koruma neden yaptırıyorum? Hangi malzeme olacak? Ne kadar tutacak falan. Onlardan biraz bahsedeyim dedim. Videonun başından söyleyeyim, yine sponsorlu bir içerik değil zaten. Oldukça az ama öz bir kanalı şu anda. Dolayısıyla kendim yaptırıyor olacağım. Bu boya koruma işi, ya Türkiye'de bu işler bir tık daha rahat oluyordu. Çünkü çevredeki arkadaşlarımıza soruyorduk. Nerede yaptırdın, nasıl, iyi yapıyorlar mı falan filan. Şimdi burada kimse yok. Google yorumları dışında ve Reddit dışında ulaşabileceğiniz bir kaynak yok. Yaptıran da çok az arkadaşınız oluyor. O yüzden bir tık şu an sürpriz, yani kafamda soru işaretleriyle gidiyorum açıkçası. Bir dört beş yeri aradım. Hem Hollanda'da hem Belçika'da. Genellikle telefonda çok yardımcı oluyorlar. İyi yorum yapanlar için de gayet iyi. Ama genellikle yorum sayısı az böyle durumlarda. Yani insanlar işini yaptırıyor ve gidiyor. Öyle olunca bakalım ne çıkacak. Pelt diye bir şehir var. Belçika-Hollanda sınırına çok yakın. Bizim şehre de çok yakın. O yüzden yaklaşık bir yirmi beş kilometre falan gidip film yaptıracağımız yere varıyor olacağız. Ben yolun yarısından açtım çünkü ilk kısmı biraz otobandaydı. Çok yol sesi olacaktı. Rap Store diye bir yer buldum Pelt'te. Orada yaptıracağız. Bu benim öncesinde de bazı sorularım oldu. Çünkü şu anda tamponda film yok ve kaputta film var. İlk sahibinden kalma. İkisinin arasında da bir renk farkı var. Arabadan inince ilk onu gösteririm film yapılmadan. Hani bu neden olur, bunun sebepleri nedir, filmle bu iş daha normal bir hale gelir mi falan, onları sordum. O esnada bana yardımcı oldu arkadaş da. Herkes zaten bu ilgilenen arkadaşın çok iyi, çok yardımsever davranışlarından dolayı memnun kalmış. Bunun dışında da hem Cam karartma hem de film yaptırma işleri yapıyor bu arkadaşlar. Malzeme olarak XPEL kullanıyorlarmış. Ben Stek'i biliyordum ama XPEL'i bilmiyordum. STEK Amerikan markası, bayağı meşhur kaput filmlerinde, boya koruma filmlerinde. Çok uzun süre işte sararmadan, renk atmadan ya da soyulmadan ya da böyle pul pul oluyor. O, o mesela olmadan kullanılabilen bir malzeme. Hani ben onu daha çok istiyordum ama Hollanda'da gördüğüm kadarıyla bir yer var onu yapan. O da bayağı pahalıydı. XPEL de Hollanda malı. O yüzden buralarda çok kullanılıyor. Gördüğüm yorumlar kadarıyla da bunu uygulayanlar tarafından çok bir kalite farkı olmadığını okudum malzemeler arasında. on yıla kadar işte hiç sararmadan kullanılabildiği vesaire yazıyordu. Bir de böyle uygulayıcı yerlerde yapıldıktan sonra bir sorun yaşarsanız da gidip konuşabiliyorsunuz. O yüzden artık buna karar kıldım. XPEL yapan çok yer var bu arada. Her şehirde en az üç dört tane var yani. Ama burasının hem fiyatı bir tık daha uygundu hem de yorumları biraz daha iyiydi. Böyle narin bir işi, Hollandalıların genellikle narin bir iş yapamadığını düşünüyorum. Genel olarak tecrübelerim bu yönde oldu yani. Bakalım kaput filmi, tamponda boya koruma filmi yaptırırken bu nasıl olacak? Bunu hep beraber göreceğiz. Birkaç tane de sorum olacak. Kevin'a da soruruz. Kevin'a da sorarız. En sonunda da ne kadar fiyat ödedik, nasıl bir kaplama yapıldı, memnun kaldım mı kalmadım mı onu koyarız. Böylelikle buraya taşınmış olan ve arabasına film yaptırmayı düşünen kişiler için bilgilendirici bir video yapmış oluruz. Boya koruma filmi ihtiyaç mı diye soran olabilir. Yine uzun yolda taş gelme ya da işte sinek vesaire yapışma durumunda ya da bir şeyler damladığı durumda iyi oluyor. Bir de araba yıkarken de rahat oluyor. Hani yok çizilecek mi, bir şey olacak mı derdiniz olmuyor. O açıdan ben seviyorum. Bir de bana kalırsa burada özellikle yan kapılara yaptırmak lazım. Çünkü bu paralel park yapıldığı durumda buradaki insanlar kapıları biraz sert açıp kapıyorlar. Biraz da kendi boyutlarından ötürü yani sığamadıkları için tamamını açıyorlar. Öyle olunca kapılarda kapı izi çok fazla oluyor. Sürekli de her gün bindiğiniz kapıda o tarz bir iz olunca sinirinizi bozabiliyor. Hani onun için yaptırmanız fena olmayabilir. Sadece o bölgelere spesifik yapabiliyorlar bildiğim kadarıyla. Hani onun için düşünebilirsiniz. Ama genel olarak çok ucuz değil. Bir tüm arabayı kaplatmak arabanın tipine, işte büyüklüğüne vesaire göre de değişiyor da üç bin, dört bin, beş bin eurolara kadar varabiliyor. E zaten arabaya ne kadar veriyorum diyebilirsiniz o koşulda. Hani böyle sıfır alıp üstüne de ben bu arabayı beş yıl, altı yıl bineceğim, uzun vadeli bineceğim diye düşünüyorsanız o zaman yaptırmak mantıklı olabilir. Çünkü beş yıl altı yıldan sonra da işte güneşten ötürü sararmalar yaşanabiliyor. Bilmiyorum. Kullanılabildiği süreyle performansı bir tık sorgulanabilir bir şey ama özellikle ön tampon ve kaputun bir kısmı taş gelebilmesi vesaire ihtimalinden ötürü yapılmasını öneririm. Çünkü hani az bir kısmını yaptırınca az bir fiyat ödüyorsunuz. Benim şu an için tampon için anlaştığım fiyat beş yüz euro vergiler dahil. Bu bugün için geçerli tabii. Bu malzeme için geçerli bir de. STEK Duyduğum kadarıyla biraz daha pahalı, o İtalya'da olduğu için, Avrupa Birliği içinde de üretilmediği için yani. Türkiye'de hatırladığım Lunar diye bir marka vardı. Bir de Güney Koreli bir marka vardı. Onları burada hiç duymadım. XPEL tabii kendi markaları da olduğu için onu da biraz tutuyorlar diye tahmin ediyorum. Ama gördüğüm kadarıyla iyi bir malzeme. Evet, şimdi orada devam ederiz. Çok uzattım bu kısmı. Çok uzun olsun istemiyorum. Orada görüşürüz. Orada önce bir arabanın durumunu gösteririm. Sonra uygulamaya geçeriz. Zaten üç dakika kalmış bu arada. Bununla ilgili kötü olay, onu da buraya not düşeyim. Ya abi, sana arabalarını yaptırmaya gelen insanların bir kısmı hafta sonu gelecek. Çünkü hafta içi çalışıyor yani. Adam hafta sonu çalışmıyor. Avrupalıların tabii böyle bir düzeni var yani. Buna söyleyebilecek bir şey de yok. Ama atıyorum cumartesi günü çalışsam da hafta içi bir gün çalışmasam daha mı iyi olurdu acaba be abim? Şimdi bu, bunu yaptırabilmek için izin almam gerekti. Açıkçası o da benim bir tık düzenimi bozdu yani. Neyse, bunu bir kez yaptırmamız gerekiyor. Yaptıracağız artık. Wow. Güzel arabalar da var galiba. Onları da çekeriz. Evet, şimdi arabanın durumuna bir bakalım. Benim arabanın rengi Frozen Grey diye geçiyor. Bu mat gri olan renklerden. Arabayı da dün yıkadım. Buraya sorup yıkarsan iyi olur dediler. Şurada gördüğünüz gibi kaputta film var ama tamponda yok. Arada bir renk farkı var. Bu taraf daha koyu. Film de koyu olabilir. Şimdi onu bakalım görüp anlayabilecek mi? Onu da merak ediyorum. Evet, şimdi plakayı söktü. Önce bir ön tarafı temizleyecek. Sonra da filmi uygulayacak. Malzemeyi anlayabiliyor musun diye sordum. Onu direkt anlayamıyormuş. Bu da onların araba. Taycan Forest. Plaka da çok iyi. Belçika'da böyle plakalar alabiliyorsunuz. Araba tutkunları bunu yapıyor. Bütün aralıkları temizledi. Şimdi de filmi kolayca hava boşlukları kalmadan yapıştırabilmek için ıslattı. Bu tarz uygulamalarda toz kalmaması çok kritik, yoksa hava baloncukları bırakıyor. O yüzden bir üç dört aşama böyle ıslatıp sildi. Kalan bütün partikülleri atmaya çalışıyor üzerinden. Araba da yolda hızlı gittiği için çok fazla toplayabiliyor böyle şeyleri. O yüzden bir üç dört aşama sürüyor bu iş. What's the best car that you covered?
Best car, Ferrari S F ninety X X Stradale.
Yeah. I, I saw the video of it on your channel.
Yeah.
That's, that's the one, right?
Yeah, the, the red one, yes.
Bu filmi bir yazılımları var. Arabanın modelini, versiyonunu, işte en paket mi değil mi vesaire onları seçip film yapacağı yerleri seçiyor. Bizimkinde ön tampon gibi. Bir printer gibi bir makine var. Bu ona göre kesiyor onu. Öyle olunca tam yapıştırması gerektiği yere göre bir film çıkarmış oluyor. Ona göre de şimdi yapıştırdı, önce altını sabunlayıp paylı kesiyor belli ki. Hani eksik kalmasın diye uç kısımlarını muhtemelen alacak, birazdan göreceğiz. Elindeki kart gibi bir plastikle bu hava boşluklarını ittiriyor. Altı da ıslak olduğu için hemen gidiyor tabii. Kampçı modu açtı. Kafaya ışığı takıp ışıkla kontrol ediyor. Arkadaşlar bir adam yeni Cayenne getirmiş ve bundan üç tane getirmiş. Plaka olmadığı için rahatça gösterebiliyorum. üç gün civarında sürmüş bunu tamamen P P F kaplatmak. Bir arabayı tam kaplatmak iki üç gün arası sürüyor. Benim tampon da yarım gün sürmüş olacak. İçinde gösterelim. O full ekran. Güzelmiş, güle güle kullansın. Deli gibi sıfır kokuyor araba şu anda.
Lots of time also the, the paint from now is not, not very good anymore. You, you got, yes, the older cars are, are way better.
In the new cars.
But yeah, if you see Porsche, Porsche have really bad paint. Ferrari also, Maserati also. It's, you pay a lot for the cars, but the paint is
What's the reason, do you know? Or I think they have low quantities, maybe that can be the reason.
no, no.
Do you see that on Mercedes or B M W as well?
Yeah. No, Mer-, Mercedes and another brand is no, it's just very good paint. Really, yeah, thicker. I think I called one time Ferrari dealer and I said from yo, uh, yeah, I, yeah, I didn't say it like that, but I, I just asked the question of if, if is this normal?
Your paint is <laughs>
Uh, because yeah, you have a car half, half a million, a million, million and a half.
And you are selling a paint for, I mean, I don't know, yeah, fifty Ks, thirty Ks.
For a lot, fifty thousand euro. Yeah, the, the S F ninety, just the paint job with the stripes, yeah, fifty-nine, fifty-nine thousand euro.
Yeah, but that's very special, I can say.
Yeah, but the paint was, you saw pieces metal, overspray, yeah, <laughs> yeah.
Yeah. Oh, really?
And I asked to,
That is very handmade then, not
yeah, it's, it's handmade, but yeah, handmade or not.
handmade and fifty-nine K. Yeah, I couldn't accept any fault on that.
No, no, indeed. So, but, uh, Ferrari said, so I, I, I just asked it very friendly. Is it normal that the, the paint's not so good? He said, yeah. What do you expect? You buy a Ferrari, it's for the engine, the name, not for the paint. Yeah. So I was like, uh...
That's why I don't have a Ferrari.
<laughs>
Son parçayı artık takıyoruz. Yaklaşık iki saattir uğraşıyor arabayla. Bu arada ayrı parçalar olması sorgulanıyor olabilir. Bunu yazılım böyle çıkarıyor. Çünkü çok fazla kıvrım var. Eğer kıvrımlar tek parça olursa kat yapacağı için büküm yerlerinde yapamadığı yerleri böyle ayrı kesiyor makine. Burada uygulayan kritik oluyor. Tam birleşim yerlerine denk getirip düzgün yapıp e, yapıştırırsa bir sıkıntı olmuyor. Sadece birleşim çizgileri gözüküyor. Şurada gözüktüğü gibi ama bunlar yıkanınca işte biraz da zamanla oturacağını söyledi, bir iki üç hafta havaya göre malzemenin oturacağını. Ona göre bu çizgiler ortadan kalkacak. Şimdi arabayı bitirdi. Film kısmını. Diğer sıvı olan yerleri de temizledi. Genel olarak şöyle bir üstünden geçelim. Bence düzgün bir iş oldu. Zaten yazılım yapıyor büyük bir kısmını, yani düzgün kestiğiniz zaman cuk diye oturacak bir film çıkarıyor. Dediğim gibi bazı yerleri yazılım kesiyor kat yapmasın diye. Mesela şurada gördüğünüz gibi. Hani böylelikle bu işi çıkarmış olduk. Şurada da aynısı var. Birkaç kabarcık var. Kabarcıklar kalsın dedi. Bu arada şöyle güzel bir durum var. Bir ay sonrasında da bir check-up yapacağız. Bu herkese yapılıyormuş. Bu boya koruma yapılan. Çünkü boya koruma kalın bir malzeme. Siz sürdükçe, işte ısındıkça, soğudukça kenarlarında kalkma, işte yıkama esnasında kenarlarında pislik birikme durumunda kalkabilir dedi. O yüzden bir, genellikle bir ay sonrasına bir bakıyoruz. Ufak tefek detaylarını da düzeltiyoruz dedi. Hani o da güzel oldu benim açımdan. Bir sorun yaşarsam geri geldiğimde götürebileceğim. on yıl garantisi varmış malzemenin. Bu arada aradaki renk farkı da büyük oranda çözüldü filmi yapınca. O da güzel oldu. Buradaki ışıklandırma da çok iyi zaten. Böylelikle P P F işini hallettik. Şimdi ödemeyi yapacağım. Sonra yolda konuşuruz. Yaklaşık iki iki buçuk saatlik bir işlemin ardından dönüş yoluna geçiyoruz. Bence güzel bir kaplama oldu. Arada bayağı bir video çektim, muhabbet ettiğim şeyler oldu falan. İngilizce oldu tabii ama eğer başarabilirsem onları da videoya eklemeye çalışacağım. Genel bir değerlendirecek olursak bence güzel bir uygulama oldu. Detaylara bayağı dikkat etti. Zaten yazılım kestiği için de oldukça makul oluyor. Direkt bir parçayı alıp yapıştırıp tek tek kesmiyor. Böyle olunca işte maket bıçağıyla zarar verme ihtimali de çok kalmıyor. Çok az detayda maket bıçağı kullandı. Onun dışında hep de kartla ittirerek Sıvının üzerinden. İzopropil alkollü bir sıvı kullanıyorlar ki sonra buharlaşıp uçabilsin diye. Normal sıcaklıkta uçucu olduğu için o sonra hava kalmamasını sağlamış oluyor. O açıdan iyi oldu. Diğer aklımda kalan şey aradaki renk farkı bununla düzelecek miydi? Bayağı toparladı. Mat renklerde Stealth, XPEL'in Stealth diye bir versiyonunu kullanıyorlarmış. Onun da bir tık bir fade'i var. Normalde bunlar şeffaf bayağı ama işte mat renkten ötürü gölgemsi bir şey oluyor aslında. Öyle olunca renk de bence örtüştü bayağı. Genel olarak memnun kaldım. Bayağı da muhabbet de ettik. Hani misafirperverlik olarak iyiydi. Kendine has küçük bir dükkandı. Kendileri, yani bu dükkan altı yıl önce açılmış. altı yıldır burada yapıyorlarmış. Onun öncesinde de kendisinin dört yıl daha tecrübesi varmış başka yerlerde yaparak. Dolayısıyla on yıl tecrübeli bir yer diyebiliriz. Bence detaylara önem veren, sizin sorularınıza cevap veren güzel bir yerdi yani. Ama şöyle güzel bir şey söyledi. Bunu burada yaptırmayı düşünen herkese söylemiş olayım. Eğer bir yerde boya koruma filmi yaptıracaksanız ucuz değil çünkü bir araba dört bin beş bin euro, bazıları altı bin euro, büyüdükçe boyutuna göre değişiyor yani. Tamamını kaplatmak. Ucuz değil yani. Yaptıracağınız yerin güven vermesi çok kritik. Ben olsam dedi arayıp sorarım eğer bir uygulamanız olacaksa gelip izleyebilir miyim diye. Buna vakit ayırmak isteyen kişiler için. Gider bakarım düzgün yapıyor mu yapmıyor mu diye. Ondan sonra gider yaptırırım dedi. Kendisine de başka yerlerden şikayetçi olup gelen çok oluyormuş. Nasıl şikayetler olabiliyor dedim. Hani sizin de kontrol edebilmeniz açısından olur da yaptırırsanız. Bir hava kabarcıkları çok büyük ve gitmeyen şekilde olursa o olabilir. Bir de kenarlarından açılmalar yapması ibare olabilir dedi. Bu şikayetlerle gelenler oluyor dedi. Bu arada yol çok iyi ya ağaçların arasında. Bunun dışında benimkinde de şu anda bazı kabarcıklar var. Bunlar iki üç hafta malzemenin işte sıcak ortamda bulunmasıyla, işte genleşip düzgünce oturmasıyla geçecek muhtemelen dedi. Sakın dokunma bunlara dedi. Bunun dışında da bence kendisinin iyi yaptığı şey, uygulamayı yaptıktan bir ay sonraya bir check-up randevusu yapıyor. Böylelikle siz de hem şikayet olan yerleri sonradan fark ederseniz işaretliyorsunuz. İşaretliyorsunuz derken fotoğrafını çekmek daha iyi olur. Siz kendiniz bir şey uygulamıyorsunuz. Geldiğinizde de o onları çözüyor. Ya da yapılabilecek şeyleri oturup konuşuyorsunuz yani. O açıdan iyi. Şeyi çok fazla sorguladım. Yani tam P P F bu kadar dört bin, beş bin, altı bin eurolarken bunu neden yaptırıyor insanlar diye yani. Ve ben leasing araçlarda hep görüyordum. Burada şirketlerin üzerine aldığı araçlarda çok fazla oluyor bu mesele. Hem şirkete gider gösteriyorlar çok yüksek ihtimalle. Hem de şeyden bahsetti. Leasing aracı eğer geri vermek isterseniz en sonunda almak yerine üzerinde bir iz kalması size büyük sıkıntı yaratıyor. Kayıt edilmemiş bazı hasarlardan ötürü. Hani o yüzden millet yaptırıyor benim anladığım kadarıyla dedi. Şeyi sordum. Araba kaplamada aracın rengi değiştiğinde bunu bildirmen gerekiyor mu diye. Bunu Hollanda'da bildirmeniz gerekiyormuş ama Belçika'da bildirmeniz gerekmiyormuş. Dedi ki ben hani boya koruma yapmak yerine direkt arabayı kaplıyorum kendi arabamı. Hani öyle devam ediyorum dedi. Onun için mantıklı çünkü rengi bildirmekle uğraşmıyor. Her yıl istediği rengi yapıyor. Ve fiyatı daha uygun anladığım kadarıyla komple kaplamanın. Bunun dışında cam karartma da yapıyorlar.
Hani onun için de belki düşünebilirsiniz. Ama genel olarak bakarsanız bence dört bin beş bin euroya tam arabayı kaplatmak çok mantıklı değil. Ön kaput ve ön tampon ve aynalar bence önemli. Yoldan taş gelebilir, çizebilir, iz bırakabilir. Oralarda bayağı fayda sağlıyor. Sadece ön tarafı yaptırmak da yaklaşık bin beş yüz iki bin euro arası tutuyor. Yaptırabileceğiniz yerlerle ilgili şöyle bir iki öneri daha bırakayım. Benim gördüğüm kadarıyla çok büyük yerlerde genellikle kalite bir tık düşüyor. Çünkü işin sahibi yapmıyor artık işi. Çalışanın ne kadar istediğine, ne kadar bu işe dahil olmak istediğine bağlı kalıyorsunuz. Burada iki kişi çalışıyorlardı. Zaten uygulamayı yapan direkt işin sahibiydi. Bence küçük ve işinin ehli olan yerler genellikle daha iyi oluyor. Bu benim düşüncem tabii. Kendi adıma büyük yerlerden bir tık kaçınıyorum. Güzel yorumlu bir tık daha küçük lokal dükkanlar benim daha aklıma yatıyor açıkçası. Ama dediğim gibi bunu arayıp sorgulayın yani. Ne yaptınız, nasıl arabalar yapıyorsunuz, ne kadar sürecek, ben gelip izleyebilir miyim? Siz başında olduğunuz sürece iş daha düzgün olacak, orası kesin, çünkü başında bekliyorsunuz arabanın yani. Ama full P P F kaplatacağım deyince adam iki gün diyor, iki gün başında bekleyemiyorsunuz, o da ayrı bir durum. Önceki yaptığı işleri görüp bırakmak daha iyi olur açıkçası. Bu videoluk böyleydi diyelim. Elimden geldiğince aktarmaya çalıştım. Sizler de sorularınızı veya aklınıza takılan şeyleri sorabilirsiniz yorumlarda. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Böylelikle Shift Chat'in bir bölümünün daha sonuna geliyoruz. Sonraki bölümlerde farklı konularla birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın. Aa, adam teknesini götürüyor. <laughs>